Switch. Bir önceki derste if koşulunu else if ile genişletme anlatılmıştı. Fakat daha fazla dallanma isteyen durumlarda bu şekilde kod yazmak işinizi zorlaştıracaktır. Bunun yerine switch deyimini kullanabilirsiniz. Dosyadaki body etiketi içindeki tüm kodları silin ve logical 2 PHP olarak farklı kaydedin. A değişkeni oluşturun ve içine 2 değerini atayın. Switch deyimini yazarken parantez içine hangi değişkenle işlem yapılacağı yazılır. Ardından süslü parantezler içine case sözcüğünü kullanarak olabilecek değerler ve eğer bu değerse işlenecek kod bloğu yazılır. Her case içinde break komutu kullanılmalıdır. Break komutu switch deyimini kırarak deyim dışına çıkmasını sağlar. Sonundaki default değeri ise case'lerde kullanılan hiçbir değere uymadıysa işlenecek kod bloğunu yazmak için kullanılır. Default değerini yazmak zorunda değilsiniz. Dosyayı kaydedip tarayıcıda ön izlediğinizde A değişkenine göre yazması gereken metin ekranda görüntülenecektir.